İnanç Duası, İnanç Bildirgesi. Ebedi Baba, Rab İsa Mesih'in kudretli ismiyle seni kabul ediyorum ve seni Babam, Yaratıcı olarak tanıyorum göklerin ve yerin tek ve kudretlisine, gerçek ve diri olana, İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un Tanrısına, benim biricik Oğluna kurtarıcım, hayatımın ve ruhumun tek ve yeterli kurtarıcısı, kayam olarak, Tanrım, her kötülüğüm için, her isyanımız için, her günahım için beni affet, seni düşünce, söz ve eylemle kırdığım her şey için beni affet. Beni yıka ve kıymetli kanınla temizle. Onların her biri ve tüm günahlar için senin huzurunda tövbe ediyorum ve vazgeçiyorum. Bana girebilmen ve kişisel Rabbim ve kurtarıcım olabilesin diye kalbimin ve hayatımın kapılarını açıyorum. Beni karanlığın krallığından kurtarıp ışık krallığına getirdiğin ve kitaba adımı yazdığın için teşekkür ederim. Sonsuza dek ve sonsuza kadar hayat kitabında. Asla silmeyin. Tanrı'nın yüceliği için beni doldur ve kutsal ruhunla mühürle. Rabbime şükürler olsun, amin. Sizi kutsal kitap okumaya davet ediyoruz.